Bizler kadın ve L G B T plus gazeteciler olarak iktidara, tüm sendikalara ve işverenlere kadın emekçiler olarak sesleniyoruz.
Çalışma hayatında şiddeti bitirmek için samimi bir adım atın ve I L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesini tanıyın.
Kadın ve L G B T İ artı gazetecilerin üçte ikisi mesleğini yaparken cinsiyetinden veya cinsel yöneliminden dolayı şiddete maruz bırakılıyor.
İş hayatı toplumsal cinsiyet temelli ayrımcılığa uğrayan kadınlar ve L G B T artılar için hiç güvenli değil.
Şiddetin faili kimi zaman yönetici, kimi zaman çalışma arkadaşı, kimi zaman sosyal medya kullanıcısı, kimi zaman polis.
I L O yüz doksan bizi yalnızca iş yerindeki şiddetten değil, iş için bulunduğumuz sahadaki şiddetten, hatta dijital mecralardaki şiddetten de koruyor.
Yalnızca sigortalı çalışanları değil, stajyerleri, sözleşmeli çalışanları, geçici ve güvencesiz çalışanları da kapsıyor.
Evdeki şiddetin mesleğimizde engel oluşturmasının önüne geçmeyi hedefliyor.
İşverenleri şiddetin son bulmasından veya şiddete maruz bırakılan çalışanının iyileştirilmesinden sorumlu tutuyor.
Gelin çalışma hayatında şiddeti ve tacizi bitirmek için birlikte mücadele edelim.